Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Niyetlenelim, alalım niyetlerimizi. Başlayalım fincanımızı okumaya. Hadi bir dilek tutun bakalım. Bir dilek tut, senin olsun. Hadi. Evet. Neyse halimiz çıksın falımız. Şu ses sesi duyuyorsanız benim kız evi süpürüyor. <laughs> Şöyle bir bak bakalım. Şurada. Diyor ki bak sanki iki kişisiniz. Hemen şurada dışarılara kadar uzanan yollarım var. Bak bir bir de bacaklarınla alakalı problemler, hani bir ara demiştik ya bacaklarla ilgili problemler olabilir. Herhalde o bacaklarla ilgili problemler hala devam ediyor gibi görünüyor. Yani böyle ayağının altında bir şey mi yuvarlıyorsun sen? Böyle silindir bir şey gibi, böyle belki bir kavanoz gibi. Ya da ne bileyim böyle bir, ay kız kediye vurdum. Ya da böyle bir ne bileyim spor aleti gibi bir şey olabilir. Evet, bu arada biraz sağlık problemlerim var. Şimdi şurada minik bir kuş çıkmış. Kuşun ayağında bir yüzük var. Yapma. Daisy. Kuşun ayağında bir yüzük var. Diyor ki hemen böyle bir nişanla, nişan olayıyla alakalı, işte nişandı, sözdü, bununla alakalı önümüzdeki günlerde bir haber geliyor ama sizi şaşırtacak bir haber olacak. Şimdi diyeceksin ki sen nişan haberine niye şaşıralım? Şöyle şaşırabilirsin. Bu nişanlanacak, sözlenecek olan kişinin hiç böyle bir şeyler aklında yokmuş. Bundan dolayı şaş... Ay hemen geliyorum. Geldim. Daisy şansı dövdü. Şansa da bir tane vuruyorlar. Şey oluyor hemen böyle. E, ölü numarası yapıyor yerde. Öf. Ne oldu da sana böyle çiş kokuyorsun sen ya dana. <laughs> Korkudan altına mı yaptı, ne oldu? Daisy seni vallahi döveceğim yakalarsam. Eşek seni. Evet, hemen ne dedik? İşte bu yüzü hiç evlenmeyi falan düşünmeyen birisi olabilir. Bu sizi şaşırtabilir. Hemen burada. Şöyle bakarsan aslında bir kalp çıkmış. Şimdi biraz kalp kırıklıklarım var. Ama bunu yavaş yavaş atlatıyorsun sanki. Çünkü bak diye dikkat edersen alt tarafında böyle güzel bir aydınlanma olmaya başlamış. Yani böyle şöyle bir şey olmuş olabilir. Şimdi böyle hayatındaki e, bazı insanlarla sohbet etmişsindir. İşte bu konuyla alakalı konuşmuşsundur. Ve böyle içini, kalbini, gönlünü rahatlatacak, ferahlatacak sözler duymuşsundur. Bundan dolayı biraz daha rahata çıkmışsındır. Ama bak ne diyoruz? Şimdi biz neyi düşünürsek onu hayatımıza çekeriz. Unutmayın. Ne dedik? Şükret ki şükredecek şeyler gelsin hayatına. Bana verdikleri için Rabbime şükürler olsun. Ya da verdiği ya da vermediği, düşünsene. Kötü bir şey de gelebilirdi başına, Allah korusun. Vermedikleri için de şükredeceğiz. Hmm, onun dışında Oya gibi, sanki Oya isim, ismi gibi O, Y ve A ya da adında soyadında bu harfler olan birisiyle alakalı.
Üzerinde gözler var. Dikkat et, hemen buradan kocaman bir rakun çıkmış ve ağzında bir balık var. Şimdi burada diyor ki ayın on üçü ya da yirmi üçü gibi bir iş konularıyla ilgili birileriyle görüşmeler yapacaksın. Bak bu ne olabilir biliyor musun? Hani bu rakunlar böyle birazcık hırsızdır ya, bir şeyler çalarlar değil mi? Şimdi burada diyor ki ağzında balık olduğuna göre o balık muhtemelen sana ait olan bir balık. Şimdi burada diyor ki belki bu iş yerinde olabilir. Birisi hakkını yemiştir, hakkını çalmışlardır senden ve istediğin halde böyle bir türlü geri alamıyorsundur. İşte bununla ala- alakalı diyor on üçü yirmi üçü gibi harekete geçeceksin diyor. Bak ağzında tutuyor, ha, yememiş aslında hala. Tutuyor ağzında. Eğer senden tepki görmezse onu yiyecek ama maalesef. O yüzden sen diyor ki e, harekete geç, tepkini göster, al hak ettiğin şey neyse hakkını. İki katlı bir yer gibi görünüyor. Şimdi burada dikkat edersen kocaman bir fil ayağı ama böyle ayağını basmış. Ayağının altında bir şey eziyor. Ve o ezdiği yerde iki pencereli bir ev görünüyor. Şimdi burada diyor ki bir ev hakkım var. Ya da bir evim var. Bu sana miras yoluyla gelmiştir. Bu sana eşinden dolayı gelmiştir. Bir şekilde sana gelmiş ve senin hakkın. Ancak senin bu hakkını vermek istemeyen birileri daha var. Bak dikkat edersen hep hak yiyenler, hep insanların emeğini çalanlar var bu seferkinde. Şimdi diyor ki ama sen diyor böyle diyor direnirsen, ısrarcı olursan alacaksın, merak etme. Çünkü o evin üzerinde kocaman bir aslan var. Yani o kendine göre güçlü. Sen de kendine göre güçlüsün. Ben de kendime göre güçlüyüm değil mi yani? O da kendine göre güçlü. S adın içinde S, O, S, O, Y gibi harfler olan birisi. Anladığım kadarıyla. Yavaş kuzum, düşeceksin. <clears throat> Şurada bak dikkat edersen bir iki kişi arka arkayalar. Sen buradasın, sanki bunlarla konuşmaya gitmişsin. Çok da olumsuz olmamış bu konuşma. Güzel bir konuşma olmuş. Kafanın üstünde zaten uçuşan kuşlar var. Demek sevindin. Ve önünde aydınlık kapılar açılıyor ve gidecek olduğun yollar var. Yolların açık çıkmış. Bu aralar bayağı yollara falan gidebilirsin. Bak önünde çok aydınlık, çok böyle e, yol planları, aydınlık kapılar, güzel kapılar açılıyor önünde. Kafanda biraz soru işaretleri var gibi görünüyor. Şimdi bu aralar biraz böyle kendi değerini mi sorguluyorsun acaba? Yani belki de insanlar sana bir şekilde böyle insanlardan istediğin şeyleri alamıyorsun ve bu sefer bunu sorguluyorsun. Yani ben bunu acaba hak edecek ne yaptım diye. Ee, çok da bizim bir şey yapmamıza gerek olmayabilir. Evet, yollar, kapılar. Araba çıkmış, ufak bir araba bak şurada. Birisinin kafasının üzerinde, burada biri vardı. Birisinin kafasının üzerinde ufak bir araba var. Yani birisi bir araba almak, sanki bir yola gitmek istiyor gibi. Zannediyorum ki Şimdi sen bugüne kadar bu arabayı istiyordun. Ancak bu arabayı, bu arabanın o yola gidilip o yoldan birilerinin getirileceğini öğrendikten sonra sen bu arabayı istememeye başlamışsın. Çok dedikodular var. Dedikodu, laf, söz, bunlara dikkat et, tamam mı? Burada diyor ki çok önemli haberler alacağım bir zamanın içerisindesin aslında. Hani böyle yollara gideceksin, ne zamandır atmak istediğin adımları atmak için artık kendinde böyle bir cesaret buluyorsun. Daha cesur ilerleyeceksin. Evet, ne, şimdi daha cesur ilerlemenin sebebi de üç, şuradaki üç rakamını görüyor musun? üç vakit içerisinde sanki böyle hem kafan, e, şimdi hem kafamdaki şeyler böyle netleşecek, planların, soru işaretleri varsa onlar hem onlar netleşecek hem de daha fazla yolunu görmeye başlayacaksın. Bir tık dedikoducu insanlara dikkat et, etrafında biraz onlar var gibi görünüyor. Burada iri yapılı bir bayan sanki senin kolundan tutmuş, ikiniz bir yolda yürüyorsunuz. Hatta önde başka bir bayan daha var. O öndeki bayanın elinde sanki böyle telefon, telefonun üzerinden sürekli böyle kelebekler falan uçuşuyor. Bir sürü güzel haberler alıyor demek ki. E, bu haberler sizi de ilgilendiriyor. Hep birlikte alıyorsunuz sonuçta haberleri. Ve diyor ki, evet ve diyor ki bize o haberlerin ardından daha bir net, daha net bir şekilde önünü görmeye başlıyorsun. Hemen böyle yol ağzında biriyle senden daha uzun boylu birisi, hafif böyle uzun boylu olduğu için hafif böyle kambur gibi duruyor ama değil aslında, o uzun boylu olduğu için. Diyor ki bak birbirinizin böyle elini falan tutmuşsunuz, birbirinize bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz diyor. Bak bir bayan bir erkek. Yani ne bileyim hayatından çıkmış olan biri olabilir. Bir yerde karşılaşacaksındır. Yeniden hayatına girecek. Belki de işte af dileyecek falan. Çünkü hani burada da kalp var ya, kalbin altı da ferahlamış gibi görünüyor. Belki başka bir durumları vardır. Belki sen onun başka biriyle birlikte olduğunu düşünüyorsundur ama onun çok farklı sorunları vardır ya da her şeye yetişemiyordur. Bundan dolayı ilişkiyi de ilişkide de şöyle olur. Sen beni niye aramadın? Sen beni <laughs> bana niye seviyorum demedin falan filan gibi. Yani bunları belki de kaldırabilecek durumda olmadığı için bitirmek istemiştir. Ama geri dönüş var gibi görünüyor. Dur oğlum, oğlum. Ne? Aşağı atlama, bir yerin acır. Atlamasın diye tutuyorum. Bak, aha atladı, gördün mü? Atlamasın diye tutuyorum, kızıyor bana. Bırak diyor. <clears throat> Şimdi buradaysa bize kaplumbağa, gördün mü? Kaplumbağanın arkasında biri kaplumbağayı itekliye itekliye böyle bir yere doğru götürmeye çalışıyor. Ve diyor ki o götürdüğü yer nereyse bak orada çok güzel bir kapı var. Açılmış o kapı önünde. Güzel bir yol planı, yani böyle gelecekle alakalı güzel bir plan çiziyor aslında kafasında. Dışarıda bir fare var. Fareye dikkat et, en dışarı gidiyor. Artık fareden kurtuluyorsun.
Hanenin içerisinde hemen böyle gidilecek olan yarın öbür gün gibi hemen bir yol. Ardından yine bir yol. Bak burada görüyor musun? Bir yatak, yorgan falan çıkmış. Böyle çok güzel dayanmış, döşenmiş bak. Hatta hani yatağın üzerinde şey olur ya, ona ne denir? Bak karyola var. Karyolanın üzerinde böyle her tarafını saracak şekilde tül var. Cibinlik mi denir ona, ne denir? Onun gibi bir şey. Bir kraliçe yatağı. Evet, bir bir kraliçe yatağı gibi çıkmış. Yani böyle diyor ki acaba ne bileyim böyle evinde odanda değişimler, değişiklikler mi yapacaksın ki onun gibi bir şey çıkmış. Burada elini açmışsın. Elinin içinde bir kuş var. Böyle kuş elinden e, yem yiyor gibi görünüyor. Gördün mü? Uzun boylu bir erkek. Bak ayaklarına falan bir bak hele. Bak hele bak bak bak. Göğsü gördün mü? Karnı çok şişman değil ama iri yapılı. Bak bacakları, bak ayakları hanene doğru yönelmiş. Bir şey tutuyor elinde, bakar mısın? Ya kocaman bir ağaç gibi ya böyle bir lamba gibi, ama yani böyle lamba gibi şöyle iki anlama gelebilir. Ya gerçekten böyle eve bir eşya getiriyordur, böyle lamba falan gibi evi aydınlatacak bir şey, avize gibi, lamba gibi. Ya da artık böyle aydınlanmıştır, yolunu açmak istiyordur. Yani kendi kendisinin de yolunu da açmak istiyordur bir taraftan. Böyle bir şey de olabilir. Önünde biraz ufakta, arkasında çok, yani bak bir şey söyleyeceğim. Bu senin hayatındaki insansa <clears throat> şimdi ne kadar de, da desek de diyor ki burada sanki böyle başkasının çok laflarına giden birisi olabilir bak. Etrafındakiler, kadınlar, madınlar hep bir yerlerden bir şeyler söyleniyor. O da onları ne kadar dinlemiyorum dese de dinliyor yani. Burada bundan dolayı bir sıkıntı yaşanabilir. Burada zürafanın kafasını görüyor musun bak? Zürafanın kafası bak, zürafanın boynuz gibi şeyleri olur ya kafasının üstünde bak, biri burada biri burada. Yani diyor ki bak boynu, bir yükselme yaşanacak. Hanenin içerisinde maddi konularla ilgili bir yükseliş yaşanmaya başlıyor. Sana iyi gelecek bu yükselişler. Evet, maddi açılardan rahatlayacaksın. Islak mı diye baktım da değil. E hadi bir de kart çekelim. Şimdi burada bize diyor ki bazı konularda gerçekten çok fazla zorlanıyorsun, zorlandığını hissediyorsun. Artık diyorsun ki ya hayatımda farklı bir şeyler olsun diyorsun bence. Diyor ki merak etme, yenileneceksin diyor. Sosyal çevren de yenilenecek. Yeni insanlar girecek sosyal çevrene. Evet, sezgilerin, rüyaların, şansın, talihin inanılmaz derecede açılıyor. Duygusal olarak biraz yorgun hissediyorsun kendini. Şimdi burada diyor ki hayatında çıkmış gitmiş bir insan varsa bununla bir iletişime geçme, buluşma, bunun gibi bir durumlar var. Artık hayallerinin peşinden gitmek istediğin bir süreçtesin. Biraz fazla mücadele ediyor olabilirsin. Biraz fazla sorumlulukların artmış olabilir. Ama burada diyor ki sana sabret ve planlı ol diyor. Planlarla ilerle diyor.
Şüphelendiğin, kuşkulandığın, şüphelendiğin insanlar varsa bu insanlarla alakalı şüphelerin daha da büyüyecek. Diyor ki bunlardan emin olmak istiyorsan ayrıntılara odaklan diyor. Evet, bunlar seni gerçekten kaosa sürüklüyorlar ve sen kendini çok böyle kötü hissediyorsun ama bunlar bitecek, bitireceksin bunları. İlahi adalet hayatına girmeye başlıyor ve bundan sonra diyor ki ve bundan sonra sen artık kendini güvende hisset. Çünkü senin için diyor güzel şeyler olmaya başlıyor diyor. Güçleneceksin. Evet, ha pardon, soru cevap. Evet, hadi geldim. Neyle geldim? Şununla geldim. Bakın. <laughs> Şunu kapatayım, onu görmeyin. İşte burada falcınız. Şu benim erkek kardeşim. Gördün mü? Dur bakayım başka var mı? Şu var. O yanımdaki yine benim erkek kardeşim. Hesapta şu. Bulamadınız, aşk olsun. Kedilerimi de mi görmediniz? Hesaptaki baştaki resimde de şu var hatta. <laughs> Neyse. Aramızda. <laughs> Ba- çok kişi böyle e, soru cevaplara kadar nasıl olsa kalmıyor. İstemiyorum çok fazla da görsünler insanlar. Hiç gerek yok. Hadi bakalım. Soru cevap yapalım. Evet. TikTok'ta paylaşamıyorum maalesef. Gene ne olduysa oldu. Hiçbir şey paylaşılmıyor. <laughs> Ben de anlamıyorum yani niye bana oluyor. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Abdullah Türk demiş ki en kısa zamanda borçlarımı ödeyebilecek miyim? İnşallah ödeyebileceksin diyor. Peki demiş ki memleketten ev alabilecek miyim? Evet, ev alabileceksin. Peki bunlar iki bin yirmi beşte değil ama iki bin yirmi altıda olacak. iki bin yirmi altı hangi ayda olur? iki bin yirmi altı Mart ayına, ayı gibi olabilir diyor. Şimdi bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi Facebook'ta, Facebook'taki arkadaşlar hani bana fincanlarınızı göndermişsiniz ya. Bir şey söyleyeceğim ama ben <laughs> özel bakımlarda ücretli bakıyorum arkadaşlar. Şimdi oradaki, oradaki sizin fincanlarınıza baksam peki bu Instagram'daki arkadaşlarıma, YouTube'daki arkadaşlarıma haksızlık olmaz mı? Ee, kızmayın yani, kızmışsınız ama kızmayın. Alida Kerimova demiş ki hangi ayda işime döneceğim? Bu Eylül ayında işine dönecek mi? Eylül ayında dönecek işine diyor. Emine Kılıçarslan demiş ki eşimle aram düzelecek mi? Evet, düzelecek. Peki demiş ki beni seviyor mu demiş. Evet. Hayatında biri var mı? Hayır, hayatında biri yok.
Poyraz Rüzgar demiş ki oyunumu kazanabilecek miyim? Kazanacaksın. Burcun ne? Burcunu bir yaz bakalım bana. Perihan Sevinç demiş ki yazlık alacak mıyım? Evet alacaksınız. iki bin yirmi beşte mi alacak? iki bin yirmi altıda alır yazdığını diyor. Hadi inşallah al kız. Yazlık al, ev al, ne istiyorsan, gönlünden ne geçiyorsa, bak konuşamadım, <laughs> ne geçiyorsa Rabbim sana onu versin. İbrahim Halil Karakurt galiba. Eşim küsmüş. Gelecek mi? Gelir ya, ikna edersin. Git ikna et, konuş. Biraz kadınlar nazlıdır ama onlarla konuşmayı bildiğiniz, yani bilir, erkek bilmez mi yani nasıl ikna edeceğini karısını? Gideceksin, ikna edeceksin yani. Ercan Ataş demiş ki kızım erkek arkadaşın arkadaşıyla barıştı mı? Vallahi barışmış. Peki onun için hayırlı birim demiş. Hayırlı birim. İnşallah öyledir. Hayırlı biri diyor. Papatya ben. Yeğenim kendini kendini, kılığını, kıyafetini düzeltecek mi? Düzeltecek. Onlar bir geçiş süreleri oluyor. Bak hemen orada karalara bağlamayın. Onlar geçiş zamanları. O aralarda çok üstüne varırsanız bak ne oluyor? Çok üstüne vardığınız zaman böyle şey yapıyor bunlar bu sefer. İnatlaşıyorlar. İnatlaşmasın. Kendi kendini zaten görecek, düzeltecektir. Roxy Roxy demiş ki bir dileğim var. Bu ay olacak mı? Olacak diyor. <clears throat> Bir işim var, düzelecek mi demiş. Düzelecek. Zöhre Nevruzova demiş ki öğretmenliğe başlayacak mıyım? Evet başlayacaksın. Peki bu iki bin yirmi beş yılında başlar mı? Evet. Ne zaman başlar öğretmenliğe? Valla Eylül sonu Ekim başı gibi başlar diyor. Seyibe Dilsizoğlu, oğlum konuştuğu kızdan ayrılabilecek mi? Ayrılır. Neden ayrılmasın? Ayrılacak da. Beklediğim müjdeli bir telefon var. Alabilecek miyim? Alacaksınız. Ee, müteahhit Alaaddin, Alaaddin ile Ekim'de imzayı atabiliyor muyuz? Atarsınız diyor. Peki diyor ki anlaştığımız parayı yükseltecek mi? Yükseltmeyebilir. Yükseltmeyecek diyor çünkü. Oğlum hayal ettiği zengin hayata kavuşabilecek. Sevim Özcan demiş ki sıkıntılar bitecek mi? Bitecek. Aklımdaki kişiler ettiklerini bulacaklar mı? Evet bulacaklar. Peki demiş ki ne zaman bulacaklar? Şimdi bunu <laughs> ne zaman bulacaklar? Nasıl ne zaman bulacaklar? Ne bileyim kız, iki bin yirmi beşte bulurlar mı? iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi. Yani bir, bir ara bulurlar yani. Yarına kalır ama yanına kalmaz, merak etme. Zahide demiş ki üzerimde büyü var mı? İnanmazsan olmaz. Büyü yok. Mehmet ile evlilik var mı? Mehmet'le evlilik var. İnanırsan olur. Sevim Özcan demiş ki bana muska yapmak isteyenler kim? Bak şimdi. E ben bunu nasıl bileyim? Sen bana buraya isim vermemişsin, bir şey etmemişsin ki. Ayrıca da muska yapmak isteyenler, ben onu demek istemedim. Hani isterler de yapamazlar diye öyle laf gelimi söyledim. Muska büyü, üzerinde muska büyü, kötü enerji falan yok bir şey, merak etme.
Cemile Dağ demiş ki oğlumun işleri açılacak mı? Evet açılacak. Ev alabilecek mi? Demiş ki evet alabilecek. İşler iki bin yirmi beşte açılır. İşler ne zaman açılır? Oğlunun işleri Eylül, Ekim ayından itibaren inşallah açılmaya başlar. Bu arada resmimi de gösterdim size. Hayal kırıklığına uğramazsınız <laughs> inşallah. Şimdi böyle belki de başka türlü canlandırdınız, bilemem yani. Canlar, kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama su vermeyi unutmuyoruz. Hadi hepinizi seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.